Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte yine acayip iyi bir kutu açılımı ile hepinize selam. Bakın. Kupa yolunda, evet, savaş kutusu, Jessie ve büyük kutu var sadece. Bunlar kupa yolu. Brawl Pass'te yirmi yedi kademe sadece kutu var. yirmi yedi tane kutu da burada var. Toplam yirmi dokuz tane kutu açacağız. Bakın. dört mega kutu var. dört tane mega kutu. Bakın böyle kırka kadar geldi. Ve öncelikle kupa yoluyla hemen başlıyorum. Bu şu ana kadar yaptığımız en büyük açılım olacak büyük ihtimal. Hemen bula verdik. Savaş kutusunu açıyorum. Bir şey çıkmadı, evet olsun ama. Ve Jessie. Karakter. Bir. Evet, elli altın aldım. Bunu hemen Jessie'ye verdim. Arkadaşlar eğer bu videoya, yani bu videoda yani sadece süper enderler falan çıkarsa yani yazıklar olsun Supercell. elli üç yaz, hiçbir şey çıkmadı, evet. Hemen bir tane ne geldi? Bir şey geldi. Özel teklifim geldi. Ne geldi? Hmm. Yeni bir şey geldi de ne geldi? Ondan ha, kostüm gelmiş. Jessie'nin kostümü geldi galiba, evet. Evet, şimdi ne oldu lan? Heh. Tamam. Önce bir tane mega kutu açacağım, sonra mega kutuları sonlara, sonlara bırakacağım. Bastım. altı yazdı, evet karakter geliyor ama bence Ender gelecek. Bastım, bastım, El Primo. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz El Primo. Evet, başladım, hemen buradan bir tane daha büyük kutu geliyor. Bastım, elli yedi altında çıkmadı, evet. Savaş kutusuna bastım. Ya da önce savaş kutularını açalım. En son sonra büyük kutu, öyle küçükten büyüğe doğru gidelim. Bastım. Yine bir şey çıkmadı, olsun. Şu an iki karakterdeyiz. Jessie'yi sayıyorum çünkü karakter mi? Karakter. Bastım, yine bir şey gelmedi. Jeton katlayıcı geldi bayağı bu arada. Mega kutudan da dört yüz falan geldi. Bastım. Yine bir şey gelmedi. Evet. Savaş kutularından zaten pek ümitli değilim. Bastım. Yine bir şey gelmedi, evet. Bir tane daha savaş kutusu bastım. Yine bir şey gelmedi. Bir tane daha gelmedi, evet. Kötü gidiyoruz savaş kutularından. Başka var mı? Tamam, yok. Son savaş kutumuzu da açtım. Bir şey geldi mi? Gelmedi. Evet. Evet, hemen başa dönüyoruz. Hemen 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 hemen. Heh, bastım büyük kutuya. Bastım. otuz üç aldım. Bir şey geldi. Daryl. Güzel. Üçüncü karakterimiz oldu bu da.
Büyük kutuya bastım bir tane daha. altmış altı yazdı. Hiçbir şey gelmedi. Evet. Bastım. Bastım. seksen dört yine bir şey gelmedi. iki yazdı bu arada. Nasıl iki yazıyor? Bastım kırk dokuz yine bir şey gelmedi. Yine iki yazdı abi. Şaka mısın sen? Bir tane daha açtım, üç yazdı. Poco geldi evet. İyi gidiyoruz şu anda. Bastım. Bir tane daha. on sekiz mi? İki tane karakter mi? Oha lan! Lan büyük kutudan iki karakter geldi şu an. Yok. Abi ne diyorsun? Büyük kutudan iki karakter çıkardık lan. Oha. Evet. Bundan bir şey gelmedi. İyi karakter yani. Karakterler çıktı. Yani karakter çıktı. Bir tane daha geldi. Penny geldi. Bayağı karakter geldi. Ama hepsi Ender falan. Bir dakika bir bakalım kaç karakter geldi. yedi karakter. Ama bakın. Bugün bir tane bile olsun bakın. Bir tane ya kromatik ya da efsanevi bir şey çıkarmak istiyorum. Ya efso ya da kromatik istiyorum. dokuz kutumuz kaldı. dokuz tane. Bundan sonrasını yavaş açacağım. Bastım. Bastım. yüz dört altın imkansız gibi bir şey zaten. Evet. Son iki büyük kutumuz ve son üç tane mega kutu mu açacağız galiba? Evet. Sanırım. Bir dakika bir bakalım. yirmide var. otuzda ve kırkta da var. Doğru, bir tane kırkta da var ve orada da büyük kutu var sanırım. Neyse açtım. seksen yazdı, bir şey gelmedi evet. Büyük kutu açtım. Bir şey gelir mi? yetmiş yedi gelmedi yine. Çünkü bir büyük kutudan ilk kez iki karakter çıkardım gerçekten. Değişik oldu o da. Videonun şansıymış. kırk bir altın dedi, gelmedi evet. Bir tane büyük kutu açtım. iki yazdı, gelmedi. Bir tane daha var mıydı büyük kutu? Yok. Bakalım burada var mı? Ya var. Bir tane daha büyük kutu. Son. elli beş. Bir şey gelmedi evet. Evet, üç tane mega kutu kaldı. Önce bir maça gireceğim. Sonra bir tane daha mega kutu açarız. Hemen bakalım. Görevim aslında yok şu an sanırım. Bakalım. Evet, yok görevim. O yüzden hemen Colt'la tek hesaplaşma gireceğim. Sola gelelim. Ve arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bu hesabı Brawl Pass alıp daha büyük bir kutu açılımı yapmak istiyorum. Ama elması kaçıyor. Evet hadi. Açılacak mısın? Oyun dondu. Heh, açıldı. Şükürler olsun. Şurada Rosa var. Görmedik sanki. Tamam. Şöyle. Ama çok kasıyor ya. Bilgisayar o kadar kötü ki yani. Bilgisayar şey gibi var ama yok. Yani Allah'ım ya Rabbim bu ne ya? Ya bir git.
Vurdum. Ah be, kötü attım ultiyi. Gel sen. Şöyle. Bir el daha. Müthişiz. Evet, hesaplaşmaya kaldık ve robot geliyor. Evet. Değişik bir hamle. Allah. Evet, öldük ama ikinci olduk. Güzel. Yine ikincilik. İyi. Ve şimdi mega kutulara geçiyoruz. Bir tanesini açacağım. Şimdi sonra da bir taktik deneyeceğim. Bir tane arkadaşım önermişti. Bir taktik deneyeceğim birini açtıktan sonra. Evet, hadi. Basıyorum. Hadi bakın. yedi ya da sekiz yazarsa gerçekten yani yok böyle bir şey. Bastık. beş yazdı. Puh. Puh sana oyun gibi. Puh. Bir şey deneyeceğim. Bakın. Dedi ki bana. Dili şuradan buydu. Dili bu yapıp sonra birkaç tane daha gösterdim. Sonra bütün kostümlere basıp çıkıp ve en pahalı özel teklife basıp çıkınca bir şey geliyor dedi. Ben inanmadım ama deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi şuraya bir gelelim. Bütün kostümler şurada. Heh, tamam. Bastım. Çıktım. Bastım. Çıktım. Bastım. Çıktım. Basıyorum. Çıkıyorum. Basıyorum. Çıkıyorum. Bastım. Çıktım. Ve basıp çıktım. Ve basıp çıktım. Sonra burada en pahalı hangisi? O pahalı falan değil. Bu iki yüz lira. En pahalı sende. Sen diye bastım. Çıkıyorum. Geliyorum buradan mega, mega kutu açıyorum. Çocuğa Leon çıktı. Bastım. beş yaz bak. Tamam, son mega kutuyu da hemen açıyorum. Açayım mı? Bastım. Hadi bir şey çıksın. yedi yazacak bence. beş yaz. Böyle bir şey yok ya. Ama olsun. yedi karakter çıkardık gerçekten. yedi karakter. Ama hiç destans falan çıkmadı. Evet. Bu kadar. Yani gönül ister ki bir Tara çıksın, Mortis çıksın falan filan. Ama bu kadar. Güzeldi bence. Hemen bir dakika dili hemen değiştirelim bir. Gel. Türkçe.
Evet. Evet. yedi karakter çıkardık tam olarak. Ve bu arada bir büyük kutudan iki karakter de çıktı. O nasıl oldu onu hala bilmiyorum. Ama bu kadar. Evet, yükseltmeleri yapalım bence. Hemen yapalım şöyle. Penny'yi yükseltelim. Daryl'ı yükseltelim. Daryl bu arada gerçekten çok iyi bir karakter bence. Ve arkadaşlar aslında şey de deneyebiliriz. Hani bir tane bug var ya. Mesela şunun yıldız gücünü falan kullanıyor. Onu da yapabiliriz aslında şu an. Vakit var çünkü. Yani yapabilirsem yapacağım. Bir dakika deneyeceğim. Poco'yu da yükseltelim hemen. Bütün yükseltmeleri yapıyorum. Tek tek. Hatta durun bir dakika. Evet arkadaşlar, son karakter olan Bull'u da yapıyorum şu anda. Bull'u da yükselttik. Başka yok değil mi? Evet, başka yok. Rosa ve güç puanı çıkmıyor. Bir saniye. Tıklayalım hemen. Evet, bu bölümde yedi karakter çıkardık. Aha. Yükseltmediğim ne var? Ha, Barley'i yükseltmemişiz hemen. Barley'i de yükseltelim ve bir tane bug deneyeceğim ama öncelikle bir dakika kendi hesabıma geçmem lazım yapmak için herhalde. Hadi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ben hemen kendi hesabıma geçip geliyorum. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şu anda bakın kendi hesabımdayım. Bakın böyle. on iki bin kupadayım şu an. Yani kasmıyorum tam. Ve sizce kaç karakterim var? yirmi beş karakterim var. Ben böyle oynayayım. Neyse. Evet. Şimdi bakın. Şöyle bir bug var oyunda. Hemen hesaplaşmayı seçelim. Bakın mesela ben şimdi Brock'u alacağım. Brock. Aldım Brock. Sonra Colt'u alıp hemen seç oyna deyince bir bug oluyor. Bunu Türkiye'de çoğu YouTuber çekti. Ben de merak ettim. Ama olmadı ki. Oldu mu? Ben olmadı gibi gördüm ama bakacağız. Hemen bir bakalım. Olmadı galiba ya, yapamadım. Evet, oyun açılmıyor. Arkadaşlar ben bunu tam yapamadım. Son bir kez daha deneyeceğim. Olmazsa olmuyor zaten. Bir maç daha atarım. Ya da atmam, bilmiyorum. Bu videoyu bitireceğim çünkü. Bastım oyna dedim, olmadı galiba yine. Bir, aynen olmadı. Sanırım. Çünkü ben gördüm orada olmadı. Bakalım ama yine de bir. Belki olmuştur yani. Yok, olmamış. Yani ben yapamıyorum bunu. Zaten çoğu YouTuber'da yaptı bunu. Bakın buradan yirmi beş savaşçım var. Surge çıktı. Nasıl çıktı zaten onu hala bilmiyorum. Surge çıktı. Ya on iki bin kupadayım ve yirmi beş karakterim var. Haksızlık.
Yani bakın. Bir tane gizemli var cin. Yani bir tane de kromatik o kadar yani. Hepsinden bir tane var. Yani efsanem zaten yok da. Biri çıksa ne güzel olur. Mesela videoda çıksa ne. Çok neyse. Başka bir hesaba daha girelim. Belki bir şey vardır şu an. Yani bir tane hesabıma sanki girmedim ben bugün. Bir saniye. Bas. Bas. Hadi. Heh. Ya abi bu ne? Evet hemen girelim. Evet. Şuna sanki girmemiştim. Arkadaşlar bu sosisli falan. Hikaye hikaye. Almadım yazdık bir şey gelmedi gelmedi. Evet buna girmişiz. Bakın. Hemen. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu, bu hesapla bitiririm ben videoyu. Evet arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay ve bugün büyük kutudan iki karakter çıkardık. Bir tane büyük kutudan. Evet hadi görüşmek üzere. Bay bay.